Hepinize merhaba. Bugün dokuz Ocak iki bin yirmi altı. Bugün de farklı internet sitesi ve gazetelerden sizler için seçtiğimiz haber ve köşe yazılarını analiz ettiğimiz bir yayınla karşınızdayız.
Bugün önünüzdeki kaynaklar Türkiye'nin yoğun gündemini beş ana başlık altında ele alıyor gibi görünüyor. İç politika, çözüm süreci, Suriye'deki gerilim, dış politika ve tabii ki ekonomi.
Evet, ilk bakışta birbirinden kopuk konular gibi durabilir.
Aynen öyle. Ama bizim görevimiz bu dağınık gibi görünen parçaların arasındaki o gizli ipliği bulup sizin için hepsini birbirine bağlamak ve ortaya çıkan büyük resmi size göstermek.
Harika. O zaman isterseniz hemen başlayalım. Çünkü elinizdeki kaynaklardan biri iç siyasetteki dengeleri sarsacak cinsten bir veriyle başlıyor.
Evet, çok çarpıcı bir veriyle.
Nefes gazetesinden Nuray Babacan'ın yazısına göre İmralı'ya yapılan son ziyaret, kamuoyunda açılım süreci olarak bilinen sürece olan desteği resmen çökertmiş.
Hem de nasıl? Normalde yüzde altmış altmış beş bandında seyreden destek, iktidara yakın bir anket şirketinin çalışmasında tam on dört puan birden düşmüş.
on dört puan, bu inanılmaz bir düşüş.
Kesinlikle. Bu sadece bir anket verisi değil, aynı zamanda iktidarın elindeki en önemli siyasi projelerden birinin altındaki zeminin nasıl kaydığının da bir göstergesi.
Bu durum C H P lideri Özgür Özel'in o çok tartışılan çıkışını da haklı çıkarıyor sanki.
Hangi çıkışını?
Hani İmralı'ya gitmemek doğru karardı demişti ya.
Tabii tabii. O sözünü de doğrular nitelikte. Bu, Özel'in sadece bir siyasi manevra yapmadığını, aynı zamanda halkın nabzını ne kadar doğru okuduğunu da gösteriyor.
Ve işin ilginç tarafı bu baskı sadece açılım süreciyle sınırlı değil. İktidara yakınlığıyla bilinen Abdülkadir Selvi'nin yazısı da bu noktada çok manidar.
Evet, Selvi'nin yazısı adeta bir itirafname gibi.
Selvi, hükümete yakın anket firmaları olan Genar ve Areda Survey'in verilerine bakıp A K P neden bir türlü o beklenen sıçramayı yapamıyor diye soruyor.
Ve cevabını da kendisi veriyor. Diyor ki, bunun temel sebebi uygulanan sık para politikası.
Yani yüksek faiz ve kemer sıkma.
Aynen, bu politikalar partinin oy deposu olarak gördüğü asgari ücretliyi, emekliyi ve esnafı doğrudan vuruyor.
Bu genellikle muhalif ekonomistlerin dile getirdiği bir eleştiri.
Kesinlikle. Bunun iktidar koridorlarını yakından takip eden bir kalem tarafından bu kadar net ifade edilmesi çok önemli. Siyasetin kaderinin ekonomiye ne kadar sıkı sıkıya bağlı olduğunu bir kez daha teyit ediyor.
Peki muhalefet bu durumu nasıl kullanıyor? Özgür Özel'in Sözcü T V'deki açıklamaları da kaynaklarınız arasında.
Evet, orada oldukça iddialı konuşuyor.
C H P'li belediyeler için yüzde elli dokuz virgül bir memnuniyet oranından bahsediyor ama asıl dikkat çekici kısım Ekrem İmamoğlu'na yönelik hukuki süreçleri tanımlama biçimi.
Ne diyor tam olarak?
Çakma mafya yöntemleri diyor. Hatta operasyon tarihlerinin bile sembolik olduğunu iddia ediyor. Mesela dokuz Mart tarihini işaret edip bu Erdoğan'ın başbakanlığa yürüdüğü gün diyor.
Bu çok ağır bir itham ama burada Özel'in çok bilinçli bir stratejisi var ve bu kaynaklarınızda net bir şekilde görülüyor.
Nedir o strateji?
İmamoğlu'nu basit bir belediye başkanı olmaktan çıkarıp on beş nokta beş milyon kişinin oyuyla, yani bir nevi parti içi ön seçimle belirlenmiş, dokunulmaz bir milletin adayı olarak konumlandırıyor.
Hmm, anladım.
Ve bu hamlemin gücü bunu A K P içindeki aday belirsizliğiyle kıyaslamasından geliyor. Cumhurbaşkanının evladı mı, damadı mı, bakanı mı aday olacak belli değilken bizim adayımız belli diyerek.
Hukuki bir saldırıyı demokratik bir meşruiyet zırhına dönüştürmeye çalışıyor.
Tam olarak bu. Klasik bir siyasi judo hamlesi. Rakibin gücünü ve saldırısını kendi lehine kullanmak.
Siyasetteki hamleler demişken son dönemin en çok konuşulan konusuna gelelim. Milletvekili transferleri.
Evet, o da çok sıcak bir konu.
Serbestiyet'ten Mustafa Yeneroğlu'nun yazısı bu konuya çok ilginç bir açıdan yaklaşıyor. Özellikle Erdoğan'a asker selamı veren bir vekil örneği üzerinden bu parti değiştirmeleri basit bir siyasi pazarlık olarak görmüyor.
Nasıl görüyor peki?
Bir vecd hali, yani bir tür kendinden geçme, bir trans durumu olarak tanımlıyor. Bu biraz şiirsel bir tanım değil mi? Yani daha basit bir şekilde çıkar ilişkisi diyemez miyiz?
Elbette diyebiliriz ve kulislerde konuşulanlar da bunu destekliyor. Kaynaklarınıza yansıyan bilgilere göre A K P anayasayı referandumsuz değiştirmek için gereken o dört yüz vekil sayısına ulaşmak istiyor.
Bunun için de vaatlerde bulunuyor.
Evet, bağımsız vekillere bir sonraki seçimde listede yer garantisi gibi somut vaatlerde bulunuyor. Bu işin pragmatik aritmatik kısmı.
Ama Yeneroğlu daha derine iniyor.
Aynen. Yeneroğlu'nun işaret ettiği şey daha derin, daha sosyolojik. O, bunun sadece bir çıkar anlaşması olmadığını, aynı zamanda gücün kudretli limanına sığınma, bir tür baba ocağına dönme metaforu olduğunu söylüyor. Yani,
Yani ilkelerin, hatta kişiliğin feda edilmesi.
evet, koruma, güvenlik ve ikbal karşılığında feda edildiği bir psikolojiye dikkat çekiyor. Siyasetin sadece matematik değil, aynı zamanda bir ruh hali olduğunu hatırlatıyor bize.
Anlıyorum. Bir yanda iktidar bu şekilde saflarını sıkılaştırırken, diğer yanda C H P'nin de bir strateji değişikliğine gittiğini görüyoruz.
Kesinlikle. Orada da bir hareketlilik var.
Birikim dergisinden Can Arslan'ın makalesi e, tam da bu noktaya parmak basıyor. Özgür Özel'in son dönemdeki kutuplaşmayı bitirelim çağrıları.
Hatta iktidar partisi belediye başkanlarını açılışlara davet etmesi gibi adımlar.
Evet, işte yazar bütün bunları metazori normalleşme olarak adlandırıyor. Yani zoraki bir normalleşme.
Metazori, evet. Arslan'a göre bu C H P'nin on dokuz Mart sonrası başlattığı o çok sert, sokağa işaret eden protesto dilinin Tabiri caizse sert bir duvara toslamasının doğal bir sonucu.
Ateşli eylemler sonuç getirmeyince
Sonuç getirmeyince Özel şimdi daha pragmatik bir diyalog ve uzlaşma yolu deniyor. Ancak Arslan çok kritik bir uyarıda bulunuyor.
nedir o?
Diyor ki iktidar bu normalleşme çağrısına evet diyebilir ama bunun için bir ön koşul öne sürebilir.
Ve o koşulda muhtemelen
Ekrem İmamoğlu'nun siyaset sahnesinde daha geri plana itilmesi, gündemden düşürülmesi olabilir.
Anladım. Bu da bizi yine ve yeniden siyasetin merkezindeki asıl güç mücadelesine, yani İmamoğlu denklemlerine geri getiriyor.
Tam olarak oraya.
Ve tüm bu iç politika satrancı oynanırken en başta konuştuğumuz o destek kaybı yaşanan çözüm süreci konusu adeta bir hayalet gibi ortada duruyor.
Evet, Selahattin Demirtaş'a Cumhurbaşkanı'na hakaretten yeni bir ceza verilmesi de caba.
Nuray Babacan'ın yazısındaki o soru çok can alıcı. Daha küçük adımların atılmasına bile izin verilmezken büyük ve karmaşık adımlar nasıl atılacak?
İşte burası tüm düğümün atıldığı yer ve kaynaklarınızdaki en önemli bağlantı da burada ortaya çıkıyor. Bu sorunun cevabı Türkiye'nin içinde değil, sınırın hemen ötesinde Suriye'de gizli.
Nasıl yani?
Karar Gazetesi'nden Ahmet Taşgetiren'in ifadesiyle Suriye, süreci tıkayan asıl düğüm. Bir zamanlar sürecin mimarlarından olan Devlet Bahçeli'nin bugünkü söylemi, bu düğümün ne kadar sertleştiğini gösteriyor.
Ne diyor Bahçeli?
Suriye'nin toprak bütünlüğünün ve üniter yapısının ya mutabakatla ya da zorla tesis edilmesi gerektiğini söylüyor.
Bir saniye. Zorla kelimesi burada çok kritik. Bu askeri bir müdahaleyi ima eden çok net bir ifade ve hedefi de belli sanırım.
Aynen öyle. Bu doğrudan doğruya Türkiye'nin P K K'nın bir uzantısı olarak gördüğü S D G'yi, yani Suriye Demokratik Güçlerini hedef alan bir açıklama.
Suriye'nin kuzeydoğusunu kontrol eden ve A B D tarafından desteklenen o yapı.
Evet, o yapı. Ve bu sözler sadece bir temenni olarak kalmıyor. Kaynaklarınızdaki haberlere göre bu açıklamalardan hemen sonra Halep'te Suriye ordusuyla S D G arasında çok şiddetli çatışmalar patlak veriyor.
Vay canına!
Şam yönetimi S D G kontrolündeki Şeyh Maksud ve Eşrefiye mahallelerini meşru hedef ilan ediyor. S D G, savaşı tüm Suriye'ye yaymakla tehdit ediyor.
Ortalık karışmış anlaşılan.
Hem de nasıl? Bölgedeki diğer aktörlerden Barzani bir etnik temizlik yaşanabileceği uyarısı yapıyor. Yani tansiyon bir anda arşa çıkmış durumda.
Peki bu durumun Türkiye'deki sürece yansıması ne oluyor? Resmen içerideki barış arayışını dışarıdaki bir savaş ihtimaliyle dinamitliyor.
Tam olarak bu oluyor. DEM Parti, Bahçeli'nin sözlerini anında tehdit dili olarak nitelendirip tepki gösteriyor. Hemen ardından Milli Savunma Bakanlığı'ndan çok net bir açıklama geliyor.
Ne diyorlar?
Suriye'nin yardım talep etmesi halinde Türkiye gerekli desteği sağlayacaktır.
Yani bu, iç politikadaki bir barış sürecinin kaderini sınır ötesi bir askeri senaryoya resmen bağlamak demek.
İşte o düğüm dediğimiz şey tam olarak bu.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklamaları da bu denkleme yeni ve çok tehlikeli bir katman ekliyor sanırım.
Hem de nasıl bir katman. Fidan, S D G'nin İmralı'dan, yani Öcalan'dan gelen mesajları dinlemediğini, bunun yerine İsrail ile koordinasyon içinde hareket ettiğini iddia ediyor.
Bu inanılmaz ağır bir suçlama.
Çok ağır. S D G'yi sadece bir terör örgütü uzantısı olarak değil, aynı zamanda rakip bir bölgesel gücün, yani İsrail'in piyon olarak konumlandırıyor.
İşte bu Türkiye'nin karşı karşıya olduğu temel çelişkiyi en çıplak haliyle ortaya koyuyor.
Kesinlikle. Karar Gazetesi'nden bir başka önemli isim Taha Akyol, bu çelişkinin tarihsel kökenine iniyor. Akyol, Öcalan'ın da geçmişte hiçbir zaman P Y D P G'ye, yani S D G'nin ana omurgasını silah bırakma çağrılarına net olarak dahil etmediğini hatırlatıyor.
Ve hep Rojava kırmızı çizgimdir dediğini söylüyor.
Evet, Tuğçe Tatari ve Sevda Çetinkaya gibi farklı yazarlar da kaynaklarınızda aynı soruyu soruyorlar. Bir yanda kendi ülkenizdeki Kürtlerle barışmaya çalışırken,
Hemen sınırın diğer tarafındaki Kürtlerle topyekün bir savaş hazırlığı yapmak ne kadar sürdürülebilir ve tutarlı bir politika?
işte bu, adeta aynı anda hem gaza hem frene basmaya benziyor.
Bu bölgesel kaos sanki daha büyük bir küresel tablonun parçası gibi duruyor. A B D Başkanı Trump'ın New York Times'a verdiği röportajdan yaptığınız alıntı da bunu doğrular nitelikte.
O meşhur sözü.
Evet, uluslararası hukuka ihtiyacım yok. Bu cümle tek başına yeni bir dönemin manifestosu gibi.
Kesinlikle. Önünüzdeki birçok köşe yazısı farklı açılardan tam da bu yeni dönemi, bu kuralsızlık halini analiz ediyor. Bahattin Yücel, Vahap Aktaş, Doğancan Özsel, Hakan Tahmaz gibi isimler.
Hepsi aynı noktaya mı dikkat çekiyor?
Evet, Trump'ın Venezuela operasyonu gibi örnekler üzerinden artık gücün haklı olduğu, kural falan tanımayan bir siyaset anlayışının küresel çapta egemen olduğunu anlatıyorlar. Ama en çarpıcı kavramsallaştırmayı Doktor Osman Gazi Kandemir yapıyor.
Ne diyor Kandemir?
O, bu duruma kakistokrasi adını veriyor.
Kakistokrasi. Bu güçlü bir ifade. Tam olarak ne anlama geliyor? Biraz açalım mı?
Kakistokrasi, en basit tanımıyla en kötülerin, en liyakatsizlerin yönetimi demek.
Hmm.
Kandemir bu kavram üzerinden sadece liderlerin değil, devlet kurumlarının da nasıl liyakatsizlik ve yetersizlikle felç olduğunu anlatıyor. Kuralların, kurumların ve uzmanlığın yerini kaba gücün, sadakatin ve keyfiliğin aldığı bir düzeni tarif ediyor.
Trump'ın hukuka ihtiyacım yok demesi de bunun bir yansıması yani.
Aynen öyle. Bu küresel kakistokrasinin en tepedeki yansıması aslında.
Bu küresel kuralsızlık tablosundan tekrar Türkiye'ye, insanların somut dertlerine, yani ekonomiye dönelim. Çünkü Abdülkadir Selvi'nin de dediği gibi günün sonunda bütün siyasi denklemlerin temelinde bu var.
Her şeyin başı ve sonu ekonomi.
Özgür Özel'in o çarpıcı hesabını hatırlayalım.
Emekli maaşlarının A K P iktidara geldiğindeki asgari ücret oranına göre bugün kırk iki bin lira olması gerekirken
Sadece on dokuz bin lira olduğunu söylüyor.
ve büyük bir sosyal patlamanın eşiğindeyiz diye de uyarıyor.
Hükümet bu uyarının ve toplumsal baskının farkında, meclise en düşük emekli aylığını yirmi bin lira seviyesine çıkaracak bir teklif sunulacağı haberi bu tepkilere verilmiş doğrudan bir yanıt, bir pansuman tedbiri.
Sadece bir pansuman mı?
Öyle görünüyor çünkü Bir Gün Gazetesi'nden Yalçın Karatepe'nin yazısı meselenin daha derin bir boyutu olduğunu hatırlatıyor. Karatepe şu soruyu soruyor. Mesele sadece insanları hayatta kalacak bir seviyede tutmak mı, yoksa onlara insanca yaşayacak bir standart sunmak mı?
Bu çok temel bir soru.
Evet, çünkü Karatepe konuyu sadece maaşlardan alıp konut sorununa getiriyor. Konutun artık bir yuva olmaktan çıkıp nasıl bir finansal yatırım aracına dönüştüğünü.
Ve hayatlarımızı nasıl One Plus sıfır dairelere, küçücük alanlara sıkıştıran bir düzenin parçası haline geldiğini sorguluyor.
Tam olarak öyle. Yani ekonomik kriz sadece alım gücümüzü değil, yaşam kalitemizi ve hayallerimizi de eritiyor diyor.
Ve bu ekonomik sıkışmışlık hissini daha da alevlendiren bir veri var kaynaklarınızda. T yirmi dörtten Çiğdem Toker'in şehir hastaneleriyle ilgili yazısı.
Evet, o rakamlar akıl almaz.
Rakamları duyunca insanın aklı duruyor. Sadece iki bin yirmi beş yılında bu hastaneleri işleten şirketlere devlet bütçesinden ödenen para günde üç yüz dört milyon T L.
Günde.
Günde. Yıllık toplam ödeme bütçeyi tam altı buçuk milyar T L'ye aşmış.
İşte bu en başta konuştuğumuz anket sonuçlarını ve sokaktaki öfkeyi doğrudan besleyen temel çelişki. Bu, halktaki ekonomik adalet duygusunu en derinden yaralayan konulardan biri.
Neden?
Çünkü bir yanda milyonlarca emekli ve asgari ücretli maaşlarına yapılacak birkaç bin liralık zammı beklerken, diğer yanda kamu özel işbirliği adı verilen projelerle devasa kamu kaynaklarının bir avuç şirkete aktarıldığını görüyor.
Bu tablo her şeyi açıklıyor aslında.
Siyasetin de, ekonominin de, toplumsal barışın da en kırılgan noktası bu.
Gerçekten de inanılmaz bir ağ. İçerideki anket sonuçlarından yola çıktık. Suriye'deki savaş hazırlığına, oradan Trump'ın kuralsız dünyasına ve sonunda emekli maaşlarına ve şehir hastanelerine geldik.
Gördüğünüz gibi tüm konular aslında tek bir büyük denklemin parçaları.
Kesinlikle öyle.
Ve bu noktada size düşünmeniz için bir soru bırakalım. Türkiye'yi yönetenler bir yandan sürekli olarak iç cepheyi sağlam tutmaktan, milli birlik ve beraberlikten bahsediyorlar.
Evet.
Diğer yandan attıkları adımlar ülkeyi hem içeride hem de dışarıda yeni ve çok büyük gerilimlerin eşiğine getirebiliyor.
Acaba bu iki hedef birbiriyle ne kadar uyumlu?
Yani bir cepheyi güçlendirmeye çalışırken
Farkında olmadan diğerini, yani asıl önemli olan toplumsal huzuru ve ekonomik refahı zayıflatıyor olabilirler mi?
umarız bu gündem analizimiz sizlere yararlı olmuştur. Yayınımızın sonunda sizlerden ricalarımız olacak. İlki, dinlediğiniz Yeni Arayış, Spotify ve YouTube kanallarını takip edip abone olup paylaşmanız. İkincisi, her gün farklı alanlarda yazıların yer aldığı yeni arayış nokta com sitesini ziyaret etmenizdir.